Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Yorucu ve uzun bir günün ardından sonunda Glasfiber uygulamamız da bitti. Şu beyaz olan yerlerin beyaz olmasının sebebi cam girecek. Dolayısıyla oralara boşu boşuna polyester harcamadım. Bazı yerleri beş altı kat oldu. Köşeleri altı kat oldu. Üzeri dört kat oldu. Tabi polyester, e, Glasfiber'in üzerinin üst üste bindiği yerler altı kat, yedi kat olduğu yerler de oldu. Şimdi kurumasını bekliyorum. Artık bugün akşam oldu. Yarına kadar donar, kurur. Zaten donmuştu da ben biraz ara verdim. Ondan sonra üzerine birkaç kat daha uygulama yaptım. Şimdi de hava akşam olduğu için ister istemez günün sıcaklığı gitti. Sabaha kadar kurur. Sabahleyin de artık kalıptan çıkartıp camların kesme işlemlerini yapıp üzerinin zımparasını, macununu, boyasını yaptıktan sonra Allah nasip ederse camlarını da takıp teknemize koyacağız. Tabii çok uzun sürdü. Kolay değil. Bir kişi ve ilk defa bu kadar büyük bir uygulama yapıyorum. Glasfiber çalışması yapıyorum. yirmi litre polyester kullandım. Aşağı yukarı da yirmi, yirmi yani yirmi iki metre kadar da e, Glasfiber kullandım. Geriye kalan bu. Bu zaten elimde vardı ekstra. Yani bugün aldıklarım bugün aldıklarım bitti. Bakalım yarına nasıl çıkacak. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, bundan önceki çektiğim videoda kalıbımın üzerine e, poşet ya da artık naylon e, yapmıştım. Glasfiber ve polyester ağaçlara yapışmasın, kolay çıksın diye. Ama şöyle bir durumla karşılaştım. Polyester poşetin üzerine geldiği zaman poşeti darmadağın ediyor, eritiyor. Poşete başka bir şekil veriyor, kabarma yapıyor ve do- dolayısıyla polyester e, ve Glasfiber e, kalıbın üzerine Tam oturmuyor. Böyle bir sorunla karşılaştım. Daha sonra e, yaptığım uygulamayı mecbur çıkarmak zorunda kaldım. Kaldırmak zorunda kaldım ve bu da bana, şurada görürsünüz, şöyle bir parça glasiber ve bir litre polyestere mal oldu. Yani e, e, naylonun yerine e, bant uygulaması yaptım. Tüm gördüğünüz e, kabinin üzerine. Onu etkilemedi. Kullandığım bant da bu. Normal her yerden bulabileceğiniz koli bantlarından. Onu etkilemiyor. Zaten daha önce de bununla uygulama yapmıştım. Problem olmamıştı. Ama ben bu kadar büyük olunca e, naylon daha kolay olur diye onu uyguladım. Ama olmadı. Yani sonuçta şu anlama geliyor. Zor olmadan hiçbir şey kolay olmuyormuş. Yani eğer ki ilk videoma bakar da öyle bir uygulama yaparsanız <laughs> yanılırsınız. Ben yanıldım, söylemedi demeyin. Bakalım. Yarın olsun, hayır olsun inşallah. Herkese selamlar, kolay gelsin.